Başka bir şey ister misiniz efendim?
Sultan çadırında mı?
Bildiğim kadarıyla
Çök hele çök çök. Yaralısın. Otur. Yaran nasıl oldu Vlad? İyice misin? Sana derim Vlad.
İyiyim hünkârım. Merak buyurmayın. Hançer yarası. İlk yaramız değil. İki güne bir şeyciğim kalmaz.
Ya gönül yarası? O da geçer mi?
Hı. Eskiden olsa geçmez derdim. Ama artık geçer. Alıştık artık. Terk edilmeye, tercih edilmeye.
Etme Vlad. Biz kardeşiz. Bana karşı bir yürek acın varsa sakın ola içinde tutmayasın.
Doğru, biz kardeşiz. Daha parmak kadar çocukken Tokat zindanlarına gönderilirken bana sırt çeviren kardeşim, biz kardeşiz.
Dur hele. Tokat'a niçin gittiğini çok iyi bilirsin Vlad. Bir daha bu bahsi açmayasın. Ne kendi yaranı ne de benim yaramı deşmeyesin. Sakın ola.